Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Seneye bu zamanlar ne yapmayı planlıyorsunuz, hedefiniz?
Seneye bu zamanlar bedensel engelliler için bir go-kart pisti açmak istiyorum.
Çok güzel. Nasıl bir arzu doğdu içinizde? Nereden doğdu?
Aslında şöyle, engelli olan dostlarımızın engellerini en aza indirgeyebilecek bir platform oluşturmak istedik. Tüm buradan izleyici arkadaşlarımıza, ekran başındaki seyircilerimize önerim hiçbir zaman mücadeleyi bırakmamaları.
Evet, pes etmemek.
Kesinlikle.
Yani her zaman yaşamanın da adı zaten mücadele ve çalışma ve yorulma değil mi zaten?
Evet.
Eşittir yaşamak oluyor. O zaman da kanser hastasıyım dediniz.
Evet, doğru.
Halen sürüyor mu hastalık, devam ediyor.
Devam ediyor. Devam ediyor, evet.
Ama mücadele de devam ediyor.
Evet.
Peki ben sizi hakikaten tebrik ediyorum, kutluyorum. Çok örnek bir davranış bu düşünce ve hizmet.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Seneye bu zamanlar gelecek sene kapısından inşallah sizi arzunuza kavuşmuş olarak karşılamak isterim.
İnşallah hayırlısıyla. İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah. Görüşmek üzere.
Ayağınıza sağlık. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Efendim, bir hedefe karar vermek çoğu zaman hedefin kendisidir. Bütün bu zorluklara, bütün hayatındaki yaşadığı talihsizliklere rağmen sevgili Bahadır'ın bu çabasını, bu mücadelesini alkışlıyorum ve gelecek sene kapısına gidip onu arzusuna kavuşmuş bir şekilde karşılamak istiyorum. Olur mu derseniz hep beraber görelim. Nasıl oldu bakalım? Neler geçti başından bize bir anlatsana.
Pisti bitirdikten sonra aracı yapmakla ilgili bir sorun yaşamadık. Hatta tam tersine çok mutlu olacağımız şeylerle karşılaştık. Engelli kardeşlerimizle ilgili proje yaptığımızı duyan herkes bize dört dörtlük yardım etti.
Bizim toplumumuz duyarlı, son derece hassas bu konuda üstüne düşen vazifeyi de yaptı değil mi?
Evet, kesinlikle çok mutluyum.